Amına yanmadım be. Sürekli toz çıkıyor buradan da. Hocam iki yüz doldursan ben de ödeme yapıp geleyim. Eyvallah. Hocam kolay. iki yüz benzin. Q R olacak. Bugün iki onaylanmıyor.
Kaldı öyle.
Hı?
Kaldı öyle o.
Bugün ikinci defa yapıyor bunu ya. two thousand years later.
Tamam, aynen.
Onayladı. Sen de geldi mi?
Geldi geldi.
Sadece ödendiği versene kanka bana.
Buyur.
Eyvallah, sağ olasın. Görüşürüz. Hocam buyur. Şöyle vereyim. Sağ olasın. Yanmadım be.